SSK ve bağ-kur emeklisi Ocak 2024 zammı belli oldu. Ancak yeni zam oranları emekliye yine beklediğini vermedi. Açıklama gazeteci Fatih Portakal'dan geldi. Üzülmeyin, zam oranları değişecek. SSK ve bağ-kur emeklisi için kritik olan 3 Ocak 2024 tarihinde enflasyon verileri açıklandı. 6 aylık enflasyona göre emekli maaşlarına yapılacak olan zam %37,77 oldu. Fakat emekliler daha yüksek zam oranları bekliyor, en azından asgari ücretle eşit zam almayı istiyordu. Üstelik en düşük emekli maaşına yapılan güncellemede henüz açıklanmadı. Emekliye umutlandıracak açıklama ise gazeteci Fatih Portakal'dan geldi. Üzülmeyin, zam oranları güncellenecek. SSK ve bağ-kur EMEKLİSİNE düşük zam şoku. SSK ve bağ-kur emeklisi vatandaşlar Temmuz ayında yaşadıkları hayal kırıklığını Ocak ayında bir kez daha yaşadı. Türkiye İstatistik Kurumu tarafından dün Aralık ayı enflasyon rakamları açıklandı. Aralık ayı enflasyonu %2,93 olarak gerçekleşirken emekli maaşlarını yakından ilgilendiren Temmuz-Aralık dönemini kapsayan 6 aylık enflasyon ise %37,77 oldu. Böylece SSK ve bağ-kur emeklisinin maaşına gelecek olan zam da belli olmuş oldu. Refah payı zammı açıklanmadı. Ancak bu zam oranları emeklileri büyük bir hayal kırıklığına uğrattı. Hem Temmuz ayında maaş zamlarının düşük olması nedeniyle hem de yaklaşan yerel seçimler nedeniyle emekli maaşlarına daha yüksek zamlar bekleniyordu. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan ve bazı hükümet yetkililerinin açıklamaları da %50'ye yakın zam olacağı yönünde olmuştu. Hayal kırıklığı yaşayan emeklinin içini ferahlatacak açıklamayı ise gazeteci Fatih Portakal'dan geldi. Zam oranları GÜNCELLENECEK. Emekli maaş zammı ile ilgili sosyal medya hesabından bir paylaşım yapan gazeteci Fatih Portakal, SSK ve bağ-kur emeklisinin gelen zamlar nedeniyle üzülmemesini istedi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yaklaşan yerel seçimler öncesinde mutlaka bir hamle yapacağını belirten Fatih Portakal, zam oranlarının güncelleneceğini söyledi. Kabine toplantısı merakla bekleniyor. Şu an için emekli maaşlarına yansıyacak olan refah payı zammı ve en düşük emekli maaşı açıklanmadı. Bu nedenle yılın ilk kabine toplantısı merakla bekleniyor. Çünkü Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın kabine toplantısında kurmayları ile görüşmesi ve ardından zam açıklaması yapması bekleniyor. Kabine toplantısının tarihine ilişkin ise şu ana kadar bir açıklama gelmedi. Önümüzdeki hafta pazartesi günü ya da salı günü yılın ilk kabine toplantısının yapılacağı düşünülüyor. Emekli zammı yükselecek. Ancak geçmiş dönemlerde yapılan refah payı zammına bakılırsa emekli zammı bu yıl yükselecek. Ayrıca henüz emekli maaşının da hala açıklanmamış olması milyonlarca vatandaşı umutlandırdı.